Merhaba arkadaşlar. Şu anda öğreneceğimiz kelimemiz miser. Miser. Bakın şimdi ekranımızı e, paylaşalım. Ekranımızı paylaşalım. Nasıl paylaşacağız? Heh, burada. Evet, bakın arkadaşlar. A person who hoards wealth and spends as, as little money as possible. Bir insan yani servet biriktiriyor ama çok az para harcıyor. Bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Yani çok zengin olup da çok azıcık para harcayan insanlara arkadaşlar e, miser deniyor. Miser. Evet. Ne demek Türkçe? Türkçe ne ne demek olduğunu bilmiyorum.